Muhammed, varsın hepsi vursun bana. Zaten durmazlar ki. Zira sağ ellerine ayı, sol ellerine güneşi versem de düşmanlarım vazgeçmezdi asla. Yine de saldırırlardı bana şu çileli yolculukta. Fakat ne olursa olsun geri adım atmadım. Zira bu kutsal dava uğruna tam kırk yıl savaştım. İşte böyle geçen bir ömrü nihayet tamamladım. Şimdi Allah'a gidiyorum. Dünyayı da geride bıraktım. Greklerin Hermes'i, Yahudilerin de Levi'yi desteklediği gibi siz de hiç bırakmadınız beni. Çektiğiniz bu sıkıntılar mutlaka son bulacak. Bu soğuk, ıssız geceye elbette güneş doğacak. Müminler, asla ümidinizi kesmeyin ondan. Zira Korenega dağlarını aslan yuvası yapan, denizleri incilerle, karanlıkları da yıldızlarla donatan Allah, elbette sizleri de koymaz darda. Sonra ona inanıp teslim olun diye ekledi. İnanmayan ancak inkar da etmeyenlerin yeri, cennet ile cehennemi ayıran duvarın üzeri. Kararmıştır kalpleri, günah işlemek tek işleri. Hiç kimse tamamen günahsız değildir belki ama çabalayın ki Allah cezalandırmasın sizi. Namaz kılın. Bütün azalarınız değsin yere. Zira o dayanılmaz cehennem ateşi sadece onun için yere kapanmayan bedenleri yakar. O kapkaranlık dünyayı masmavi gökle açar. Misafiri sevin, dürüst olun. Adaletle hükmedin. Yüce katından türlü türlü nimetler var sizin için. Yedi göğü geçmek için altın eğerli atlar ve yıldırımları geride bırakan hızlı arabalar, huriler, tertemiz, hep terütaze ve neşeli, inciden yapılmış köşklerde oturur her biri.
Cehennem ateş ehlini bekler. Vay hallerine! Ateşten ayakkabıları olacak ve giydiklerinde sıcaklıkları kazan gibi beyinlerini kaynatacak. Cennet ehli ise pek neşeli ve gururlu olacak. Biraz durdu, hep ümitli olmalarını öğütledi. Sonra ağır adımlarla yürümeye devam etti. Ardından, ey insanlar, size sesleniyorum. Vakit saat doldu, ebedi bir aleme gidiyorum. Belki bu sizin de son görüşmemiz, acele edin. Beni tanıyan herkes gelip son kez dinlesin. Bir hatam olduysa yüzüme söylesin dedi. Kalabalık sessizce sağa sola açılıp yol verdi. Gitti ve Ebu Fleya kuyusunda sakalını yıkadı. Biri ondan üç dirhem istedi, çıkardı verdi. Şimdi mezara bırakmaktan daha iyi dedi. Herkesin bir güvercininki gibi ışıl ışıl gözleri. Bakıp kendilerini hep kollayan o yüce insana ağlıyordu halk. Evine kadar eşlik ettiler ona. Birçoğu gözünü bile kırpmadan orada bekledi. Bütün geceyi dışarıda taşların üzerinde geçirdi. Ve ertesi sabah günün ağardığını fark edince ben artık kalkamıyorum dedi Ebu Bekir'e. Kitabı alıp yanına, sen kıldıracaksın namazı. Eşi Ayşe de o sırada cemaatin arkasındaydı. Ebu Bekir okuyor, Muhammed ise dinliyordu. Nihayet okuduğu ayetleri usulca bitiriyordu. O dua ve zikrini yaparken herkes ağlıyordu. Ve ölüm meleği çıka geldi akşama doğru. İçeri girebilir miyim diye müsaade istedi. Gelsin dedi. Gelsin. Dünyaya açtığı o ilk günkü gibi yine ışıl ışıl parlıyor, gülümsüyordu gözleri. Ve melek ona, Allah seni bekliyor dedi. Memnuniyetle dedi. Şakakları şöyle bir titredi, bir an aralandı dudakları ve ruhunu ve ruhunu teslim etti. Victor Hugo.